Evet sevgili arkadaşlar, işaret incelemesini şöyle güzelce konusunu işledik. Hafif hafif sizi yormadan, e, ön yargılarınızı kırarak işledik. Şimdi de kazanım testiyle devam edeceğiz ki bilgileriniz iyice otursun. Evet, birinci soruyla başlıyorum. Arkadaşlar eksi dört eksi iki. Ne dedik arkadaşlar? Ne dedik? Dedik ki işaretler aynıysa ne yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar? O işareti yazıyorsunuz. Sonra dört ile ikiyi topluyorsunuz. Ne yapıyor? altı yapıyor. O halde cevabımız buradan eksi altı olarak işaretleniyor. Anlaştık mı? İşaretler aynıysa aynı işareti yaz. Sonra kalan sayıları topla. Evet, burayı geçtim. Diğer sorumuz eksi beş eksi dört. Dikkat edin, işaretler yine aynı. Eksiyi yazdım. beş dört daha ne yapıyor arkadaşlar? dokuz yapıyor. Yani cevabımız buradan eksi dokuz oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Artık test çözmeye de başladınız. Hiçbir şey bilmiyordunuz. Artık bir şeyler bilmeye başladınız. Şimdi eksi üç eksi yedi arkadaşlar. Yine ikisinin işareti eksi olduğu için eksiyi yazıyorum. üçe de yediyi topluyorum. Ne yapıyor? on. Yani cevabımız burada eksi on. Devamında arkadaşlar eksi sekiz artı üç. Ha, burada bir duralım. Burada işaretleri farklı. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Öncelikle işaretler farklı olunca büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. sekizden üçü çıkarttım beş. sekiz mi büyük üç mü? sekiz büyük tabii ki. sekizin işareti ne? Eksi. O zaman eksiyi önüne yaz. Ne oldu? Eksi beş oldu. Yani burada da cevap Adana oldu. Gördüğünüz gibi testleri çözmeye başladınız. Evet, eksi altı artı bir. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İkisinin işareti ters. Yani bir eksi bir artı, ya zıt da diyebiliriz, ters de diyebiliriz. O zaman altıdan biri çıkartıyorum beş. Büyük olan altı olduğu için altının işaretini beşin önüne yazıyorum. Yani eksi beş. Yani burada cevabımız Adana oldu. Anlaştık mı? Devamında arkadaşlar eksi dört artı iki. Ne yapıyorum? Hemen e, dörtten ikiyi çıkartıyorum. iki. dördün önünde eksi olduğu için eksiyi hemen ikinin önüne yazıyorum. Cevabımız burada ne oluyor? Eksi iki oluyor. Evet. Şimdi bizim e, sevgili rejilerimiz var. E, Umut'la Mehmet. Onlar da yeni mezun oldu. Şimdi onlara da ara sıra soru soracağım. Hazır olsunlar. Evet. Şimdi ikisinde de negatiflik var. Biliyorsunuz eksi olunca negatif oluyor. Ee, evet Umut'cum, ne diyorsun bunun cevabına? Evet, tamam. Ee, diyor ki arkadaşlar eksi eksi olunca eksi oluyor. Tamam. bir ile de üçü toplayınca ne yapıyor? dört yapıyor. dördü işaretliyoruz. O zaman cevabımız buradan eksi dört olarak işaretlenir. Evet. Geçtim bir diğerine. Yine arkadaşlar dikkat ederseniz eksi on, eksi on bir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? İkisinin işareti eksi olduğu için eksiyi yazıyorum buraya. on ile de on biri topluyorum. yirmi bir yapıyor. Cevabı hemen C seçeneğinde görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet kolay arkadaşlar. Yeter ki işaretleri karıştırmayın. Çünkü biz artık size en temelden anlatıyoruz. Bunun sıfır, bu artık sıfır noktası. Yani matematiğin sıfır noktasındasınız şu anda.
Evet, işlemin sonucu kaçtır diyor. Yine arkadaşlar eksi eksi daha eksi yaptı. altı ile dördü topluyorum, on yapıyor. Cevabımız eksi on oluyor. Peki üç eksi dört hemen e, işaretleri zıt olduğu için bakın üçün önünde işaret yok ama orası artı. dörtten üçü çıkartıyorum bir. dördün işareti eksi olduğu için hemen birin önüne eksiyi yapıştırıyorum. Hop, cevap Denizli çıkıyor. Gördünüz mü? Gayet kolay. Evet, bu testimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki kazanım testinde görüşürüz.